Seferilik şer'an aranan şartlar çerçevesinde belirli uzaklıkta bir yere gitmeyi ifade eder. Şekle baktığımızda A şehri ile B şehirleri arasındaki iki farklı mesafe dikkate alındığında yukarıdaki numaralı öncüllerden hangisi ya da hangileri söylenebilir? bir. A şehrinden B şehrine yetmiş beş kilometrelik yoldan giden kişi seferi değildir. Evet, A şehrinden B şehrine yetmiş beş kilometrelik yoldan giden kişi seferi değildir. Seferilik şer'an aranan şartlar çerçevesinde belirli uzaklıkta bir yere gitmeyi ifade eder. Yukarıdaki şekle baktığımızda A şehri ile B şehirleri arasındaki iki farklı mesafe dikkate alındığında numaralı öncüllerden hangisi ya da hangileri seferilik için söylenemez? bir. A şehrinden B şehrine yetmiş beş kilometrelik yoldan giden kişi seferi değildir. iki. A şehrinden B şehrine her iki yoldan gidilse de kişi seferidir. üç. A şehrinden B şehrine yüz yirmi beş kilometrelik yoldan abdestli olarak mest ile giden kişinin meshin süresi A şehrinden sınırlarından çıkınca başlar. Burada A şehrinden B şehrine her iki yoldan gidilse de kişi seferidir. Yanlıştır, söylenemez. A şehrinden B şehrine yüz yirmi beş kilometrelik yoldan abdestli olarak mest ile giden kişinin meshin süresi A şehrinin sınırlarından çıkınca başlar ibaresi söylenemez, yanlıştır.